Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli müminler, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve hidayeti üzerinize olsun. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Tekrardan bu güzel ortamda, huzurlu ortamda buluştuk. Rabbimizi anıyoruz. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i okuyoruz, anlamaya çalışıyoruz. Alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi tanımaya, hayatını, ahlakını öğrenip öğrendiklerimizi de inşallah hayatımızda tatbik edebilmeye çalışıyoruz. Rabbimiz muvaffak eylesin. Bugün konumuz bir topluluğu idare edenlerin sorumlulukları, idarecilerin, yöneticilerin sorumlulukları var. Elinin altında bulunanlara merhametli olması, adaletli olması, aldatmaması, haklarını yememesi hususunda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından ve yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'den inşallah bunları öğreneceğiz. Elinin altında idare, idare ettiği kişiler bulunan, yani idareciler şunu bilmeli ki toplumun hakimleri, yöneticileri, makamları, dereceleri ne olursa olsun, burada söyleyeceklerimizin içerisine aile reisinden tutun, en alttan başlayarak en üstte devlet reislerine, devlet yöneticilerine kadar herkes bu söyleneceklerin altındadır. Bu söylenenler bu herkesi kapsamakta, bütün idarecileri. Bu bir küçük işletmeci olabilir, küçük işletmesi var veya holdingi var, hiç fark etmez. Elinin altında insan varsa, yönettiği bir topluluk varsa bu konuşacağımız şeylerin içerisine dahil olmakta. Ve şunu bilmelidir ki <clears throat> bugün belki gücü kuvveti vardır, elinin altındaki o kişilere dilediği gibi hükmediyor.
Bu aile reisi olabilir. Elinin altındaki çoluğu, çocuğu, eşi bugün belki kendisine bir şey yapamıyor. Veya devlet yöneticisini kastedersek halk kendisine uzanamıyor. Hakkını dilediği gibi alamıyor. Ama bu demek olmuyor ki o kişinin yaptıkları yanında kalacak. Asla kimsenin yanında zulmü kalmaz. Bu en tepedeki yönetici dahi olsa hiç fark etmez. Çünkü toplulukları yönetenler, topluluklar, topluluklara hakim olanlar şunu da bilmelidir ki Allah-u Teala hakimlerin hakimidir. Estağfirullah, Tin suresi çok okuduğumuz, en çok okuduğumuz surelerden bir tanesi. Rabbimiz şöyle sorar. Kendisini tanımayanlara, sanki Allah-u Teala hiç yokmuş gibi hayatını sürdürenlere şöyle hitap eder. Estağfirullah. Eleysallahu bi ahkemil hakimin. Allah-u Teala hakimlerin hakimi değil midir? Tabii ki de öyledir. Allah-u Teala hem bütün kainatın hem de yöneticilerin de yöneticisidir. Yöneticilerin de hakimidir. Onun için bir makamda, mevkide bulunanlar, gücü, kuvveti bulunanlar, bugün gücü, kuvveti elinde bulunduranlar unutmamalıdır ki her şeyin hakimi, sahibi Allah'tır. Eğer bunu aklından çıkarmazsa yönetimi de adaletli olur, insaflı olur, haktan şaşmaz. Ama bunu unuttuğu anda idareci kişiler Müslüman da olsa Allah korusun kendilerine çok kötü şeyler bekleyebilir. Zulmeder, farkında olmaz. Hele yanındaki kişiler de eğer hatalarını hatırlatmazsa idareciye, seçtiği yanında kendisine yardımcı olarak bulunanlar da hatalarını söylemeyen bir topluluksa o zaman Efendimizin ifadesiyle bir başka hadis-i şerifte şöyle buyurur Peygamber Efendimiz: onun varacağı yer Allah korusun Allah'ın azabıdır. Varılacak yerlerin en kötüsüdür. Şunu bilmeli bir topluluğu yönetenler, onların elinin altındaki kişilerin hem maddi hem de manevi hallerinden sorumludurlar. Bunu Peygamber Efendimiz şöyle ifade eder. Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyeti. Hangi kurumda olursa olsun idareciyseniz, bu aile kurumu da olabilir. Vaazımızın başında söz ettiğimiz gibi. Elinizin altında bir ya da iki kişi varsa yeterli. Onlardan sorumluyuz. Hem maddi imkanlarının iyi olması hususunda hem de manevi hallerinin iyi olması hususunda, yani dinini biliyor mu aile fertlerimiz ya da yanımızda çalışan kişiler varsa onların dini vazifelerini yerine getirmesi için kolaylıklar sağlıyor muyuz? Ya da alması gereken hakları var, haklarını gereği gibi onlara iade ediyor muyuz? Maaşlarını vaktinde, zamanında alabiliyor mu? Ya da devlet yöneticisi ise halk, halk ile kendisinin yaşadığı refah arasında ne kadar fark var? Bunları hepsini değerlendirmek durumunda. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle öyle buyurdu. Her biriniz bir çoban gibisiniz. Bir çoban nasıl ki güttüğü sürüden sorumluysa, idareci de elinin altındaki insanlardan öylece sorumludur. Hesaba çekilecektir. <clears throat> Hadis-i şerifin devamında bu reislik makamının altına Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem idarecilik vasfının altına devlet yöneticilerini katar, aile reisi olarak babayı katar, hatta anne de evde yöneticidir. Annenin de yönettiği bir bölüm var, bir vazifesi var ailede. Aynı şekilde anne de yönettiği, sahip olduğu toplumdan sorumludur diye Peygamber Efendimiz buyurur. Çünkü annenin de baktığı çocuklar var, yetiştirdiği çocuklar var, kocasına karşı vazifeleri var, kocanın eşine karşı, hanımına karşı vazifeleri var. Her birimiz sorumluyuz. Bu dünyaya zaten sorumlu olmaya geldik kıymetli kardeşlerim. Her birimizin belli vazifeleri var. Hem Rabbimize karşı hem de etrafımızda ilişkide bulunduğumuz insanlara karşı zaten her an vazifelerimiz var. İbadet vazifelerimiz var. İnsani ilişkilerde vazifelerimiz var. Bunların bilincinde olarak yaşamak lazım. Çevremize o şekilde bakmamız gerekir. Bir başka hadis-i şerifinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. مَا مِنْ عَبْدٍ يَسْتَرْعِيهِ اللّٰهُ رَعِيَّةً. Bir kişi ki Allah-u Teala onu bir topluma hakim kıldı. Bir toplumu yönetecek bir makama getirdi. يَمُوتُ وَهُوَ غَاشٌ لِرَعِيَّتِهِ. Eğer o kişi öldüğünde yönettiği toplumu aldatmış, haksızlık etmiş ise illa harramallahu aleyhil cennet, işte o kişiye Allah-u Teala cenneti haram kılar buyuruyor Peygamber Efendimiz. <clears throat> Ama başka bir hadis-i şerifte de Peygamber Efendimiz tam tersi, eğer toplumu yönetmiş, haklarını iade etmiş, sorumluluklarını yerine getirmiş, elinden geldiğini, geleni yapmaya çalışmış, mücadele etmiş en azından. Tabii ki de her zaman istediğimiz şeylere, istediğimiz yerlere ulaşamıyoruz. Bu devlet yöneticisi de olsa yapamadığı, elinden gelemeyen bir takım şeyler olabilir. Fakat bu hususta mücadele etti mi, gayret etti mi, halkını, milletini refaha kavuşturmak için, huzurlu bir hayat sürdürmesi için ya da dinini daha iyi yaşayabilmesi için imkanlar sunmaya çalıştı mı bundan hesaba çekilecek. Yani iki tarafı keskin bir kılıç gibi yöneticilik. Çok iyi yerlere de gelebilir insan, hakkıyla yaparsa, ki bunların sayısı çok azdır. Onun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yöneticiliğe talip olmayın buyurur. Eğer size bir vazife verilirse, yönetim vazifesi verilirse o takdirde yapabilecekseniz, altından kalkabilecekseniz görevi kabul edin buyurur. Hatta bazı sahabiler Ebu Zer el-Gıfari radıyallahu anh gibi tasavvufi yönüyle, zühd yönüyle şöhret bulmuş olan bir sahabi Ebu Zer el-Gıfari Hazretleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den, Peygamber Efendimiz'den yöneticilik ister. Fakat Peygamber Efendimiz elini omuzuna vurur. Ey Ebu Zer, bu senin yapabileceğin bir iş değildir der. En çok sevdiği arkadaşlarından biri Ebu Zer el-Gıfari, Peygamber Efendimiz'e en yakın sahabilerden birisi. Yöneticilik istiyor. Peygamber Efendimiz'in kendisine vermiş olduğu cevap bu. Ey Ebu Zer, bu senin işin değil. Senin çok iyi kabiliyetlerin var, çok iyi meziyetlerin var ama sen bu işin ehli değilsin, yapamazsın. Altında ezilebilirsin, insanlara hükmedebil, hükmedemeyebilirsin diye kendisine uyarır. Bakın işin bu tarafı da var. Onun için zaten tehlikeli bir iş. Hele bir de o işin ehli değilsek, o makama geldiysek, insanların haklarını çiğnersek, alması gerekenleri veremezsek, o takdirde çok büyük bir zarar kıymetli müminler.
Onun için tabii ki de işin ehli olan kişiler bu makamlara gelecekler. Bu makamları idare etmeleri gerekir. Ama hakkıyla yapabileceğini eğer düşünüyorsa. Yine idare etmekle alakalı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir toplumu yöneten idareciler o toplumun işlerini kolaylaştırmalı. Meşakkat vermeye çalışmayacak. Meşakkatini, darlıklarını almaya çalışacak. O toplumu genişletmeye çalışacak. Bununla ilgili Peygamber Efendimiz şöyle dua eder <clears throat> İdareciler hakkında. Allahümme, ey Allah'ım, men veliye min üm, min emri ümmeti şey'en. Kim benim ümmetimin işlerini üstlenir, idare makamlarına gelirse, feşakka aleyhim, fakat yönetimi eline alıp insanları daraltırsa, rahatlatacağı yerde insanlara darlık yaşatırsa, sorunlar çıkarırsa, feşkuk aleyh, ya Rabbi sen de onun hayatını daralt. Sen de ona darlık ver diye bakın kıymetli müminler, Peygamber Efendimiz bu şekilde dua ediyor. Efendimizin beddua ettiği çok nadirdir, nadir yerlerdir. Ama işte Peygamber Efendimizin bu duası da bu işin önemini gösteriyor. İdarecilerin farkında olabilmesi için yaptıkları vazifelerin, bulundukları makamın ne kadar önemli olduğunu görmesi gerekir. Ya Rabbi, kim ki bir ümmetimin işini, yöneticilik işini ele alır da onların işlerini daraltır, hayatlarını zorlaştırırsa, Ya Rabbi sen de onun işlerini zorlaştır. Buyurdu Peygamber Efendimiz devamında. وَمَنْ وَلِيَ مِنْ اَمْرِ اُمَّتِي شَيْئًا فَرَفَقَ بِهِمْ. Kim de yine insanların, Müslümanların yönetimini eline aldı ve onlara merhametli davrandı, yumuşak davrandı, işlerini kolaylaştırdıysa, ferfuk bih, Ya Rabbi sen de onun işlerini kolaylaştır, onun dünya ahiret hayatını kolaylaştır diye Peygamber Efendimiz bu şekilde dua ediyor kıymetli müminler. Evet. Dedik ya, iki tarafı keskin bir kılıç gibi yöneticilik.
Sadece o makama geleyim, o makamlarda bulunayım diye çıkılacak yerler değildir değerli müminler. Hele bir Müslümana hiç yakışmaz. Dünyalık menfaatleri elde etmek için, biraz daha mal mülk biriktirmek için ya da sadece insanlar vay be Ahmet Efendi, Ali Efendi o makama çıkmış desinler diye çıkılacak makamlar, orada bulunacak makamlar değildir. Ebedi sorumluluğu olan vazifelerdir bunlar. Bakın peygamber işini iyi yapana dua ediyor ama işini kötü niyetle yapanlara da beddua ediyor. Bir Müslümana dünyada azıcık menfaatler elde etmek için ebedi hayatını mahvetmek yakışmaz değerli kardeşlerim. Mümin hesaplarını ebedi hayata göre yapmalıdır. Ahirette Yüce Allah'ın karşısına çıkıp hesap vereceğini, zerre miktarınca hayır yapmış ise onun karşılığını alacağını, zerre miktarınca kötülük yapmış ise onun da karşılığını bulacağını bilerek hareket etmeli ve hayatını ona göre düzenlemelidir kıymetli müminler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet gününde güneşin bir mızrak boyu insanlara yaklaştığı bir günde Allah-u Teala yedi grup insanı özel koruması altına alır. Hiçbir gölgenin olmadığı günde kendi gölgesiyle gölgelendirir buyurur Peygamber Efendimiz. İşte o yedi gruptan, yedi grubu sınıflandırırken Peygamber Efendimiz birinci sıraya şu maddeyi koyar kıymetli kardeşlerim. Hadis-i şerif hemen şöyle başlar. Seb'atun yuzilluhumullahu fî zillihi yevme lâ zille illâ zilluh. Birinci madde imamun adil. Adaletli yönetici. Birinci madde bu kıymetli kardeşlerim. Evet. Eğer iyi yapılırsa Allah'ın emanet olarak vermiş olduğu makamlar, mevkiler Allah rızası için kullanılırsa işte o zaman bu makamlar, mevkiler Allah'ın rahmetine en yakın olmamızı sağlar. Buradan da bunu anlıyoruz değerli kardeşlerim. Allah-u Teala dinlediklerimizi anlamayı nasip eylesin kıymetli kardeşlerim.
Rabbimiz, şükürler olsun Rabbimize bunları konuşabilmeyi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yüce hayatını, yüce ahlakını konuşabilmeyi, onun tavsiyelerini dinleyebilmeyi bizlere nasip etti, nasip ediyor. Rabbimiz uygulayabilmeyi de cümlemize nasip eylesin. Hayatımızda bu duyduklarımızı uygulayabilmeyi, tatbik edebilmeyi inşallah bizlere, ailelerimize, evlatlarımıza ve nesillerimize nasip eylesin diyerek kıymetli kardeşlerim inşallah bugün dersimizi bitiriyoruz.